Merhaba arkadaşlar, iyi günler. İsmim Yunus. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne girmek için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Fakat sözlü mülakatta kaybettim. Sözleşmeler alımında KRALMAKARA sayesinde girdiğim mülakattan başarılı bir şekilde ayrılmış oldum. Fakat hastaneden 12 doktordan oluşan heyetten 11 doktorundan sağlam raporu alarak geçmiştim. Ortopedi doktoru bana düz taban teşhisi koymuştu. Film çekilmemi istediler. Gittim filmimi çekildim. Çeken doktor stajyermiş. O düzgün çekmedi ayağımı. Onun için elenmek zorunda kaldım oradan. İtiraz da etmemiştim. O sırada hiçbir şey bilmiyordum. KRALMAKARA demişti zaten itiraz etme hakkınız var sağlıktan elendiğiniz zaman. Dedim inşallah dedim bu sefer dedim çıkmaz dedim. Neyse arkadaşlar işte gittim mülakatlar, orada hepsinden başarılı bir şekilde ayrılmıştım. Oradaki olayı da anlatmıştım, hastane olayını. Doktor direkt düz taban teşhisi koydu ayağıma bakmadan dedim. Oradan da geçtim çok şükür. Hastane heyetine girdim. Hastane seçmek için evrak kabul yerine gitmiştim hastaneyi seçmek için arkadaşlar. Aynı hastaneyi seçmiştim, elendiğim hastaneyi. Tekrardan 12 doktordan girdim. 12 doktordan girdim. 11 doktora 12. doktora geldiğimde ortopedi bölümünde yine düz taban teşhisi koydular benimle beraber 3 kişiye. Bu sefer ben de demiştim. Benim önceki geldiğimde ayağımı çeken doktor stajyermiş dedim. Bu sefer dedim doktor çekmesini istiyorum ben dedim. Doktor dedi oradaki personele söylerseniz çeker demişlerdi bana. Gittim personele dedim benim ayağımı doktor çeksin dedim. Filmi çekecek kişi doktor olsun dedim. Öncekinde elenmiştim ben dedim. Benimle aynı olan 3 kişi vardı. Onlar da ayaktan elenmişler. Doktora çektirdik ayağımızı arkadaşlar işte. Ayak filmlerimizi falan. 3 gün sonra açıklandı. Ayak dereceniz 21, 20, 23, 20 çıkan vardı. Benimki de 21, 21 çıkmıştı. Geçmiştim çok şükür. Arkadaşlar size demek istediğim, hayallerinizin peşinden koşun. 3 senedir peşinde olduğum Türk Silahlı Kuvvetleri'nde en sonunda başardım. Şu anda eğitim sürecindeyim. Her şeyi Kral Makara'ya borçluyuz. Allah yolunu bahtını açık eylesin KRALMAKARA. Teşekkür ederim her şey için.